Süper. Bu buradan şey, yani iki tane soru var gibi algılıyorum. Bir tanesi şey, danışanım eğer doğruları söylemiyorsa ben onu nasıl değerlendireceğim? İkincisi de belli noktalarda danışan kaçıp gerekli açıklamaları yapmak istemiyorsa ne yapacağım gibi bir soru olarak algılıyorum bunu. Ve bunu üç farklı perspektiften değerlendirmek istiyorum. Onu çok direkt cevaba girdim. Tabii ki yorum yapmak isteyen yapabilir ama bunlardan bir tanesi şu. Danışanın doğru söylemediğini ya da kaçtığını tespit eden kim? Buradaki tespit eden kavramı bu örnekte aslında sen haline geliyorsun. Yani ve bu tespitin de doğru olduğuna sonuna kadar inanmışsın ya da bu tespitin doğru olduğuna ilişkin güçlü bir inancın var. Şimdi eğer böyle bir inanç varsa bir kere ilk yapılması gereken ve tek yapılması gereken şey bu inancın danışana iletilmesidir. Yani ben şunu danışanıma büyük olasılıkla söylerim. Bunları söylüyoruz, bunları söyledik ve bu ikisi arasında bir tutarsızlık varmış gibi görünüyor ama bu tutarsızlık benim gözümde ne olur anlamama yardım et. Muhtemelen senin açından çok tutarlıdır bu. Dolayısıyla böyle bir his geldiyse, bu arada normalde gelmemesini dahi beklerim ama geldiyse bunu bütün samimiyetimle danışanıma ifade ederim. Ben şu anda danışanın samimiyetine ilişkin bir turnusol testi değil, aslında koçun samimiyetine ilişkin bir turnusol testine giriyorum. Çünkü eğer böyle bir şey düşünüyorsam ve danışana ifade etmediysem ben samimi bir koç ya da samimiyet durumunu yerine getirmemiş durumundayım. İkinci kısma geliyorum. Danışan bana yalan söylüyorsa ve veya bir şeyleri söylemekten kaçınıyorsa gibi bir durum var. Bunun da bir iki cevabı var. Bunlardan biri şu. Ben henüz danışanın her şeyi söyleyebileceği krediyi kazanmadım diye düşünürüm. Dolayısıyla ona zaman verip ben bu krediyi nasıl kazanacağım ve bu krediyi zamanla arta arta ileriye doğru gidecek diye varsayıyorum. Herkesle olmayabilir çünkü güven sadece bana bağlı ve ilişkime bağlı bir şey değil, aynı zamanda danışana da bağlı bir şey. Dolayısıyla o kendiyle ilgili kısımları çözemediği sürece belki asla hiç güvenmeyen bir noktada da olabilir. Zaten güvenmediği zaman da işler ilerlemeyecektir. Ancak danışanın söylediğinin %100 doğru olduğuna inandığım bir yerde değilsem presence, yani varlık sorunu var demektir bende. Çünkü danışan ne söylerse söylesin benim için onun söylediği reel, her şeyin ötesinde, her şeyden daha değerli ve doğruluğunu bile tereddüt etmeden kabul ettiğim bir yerdedir. Çünkü kutsal varlığı bunu gerektiriyor benim açımdan. Zaten diğerlerinin bir önemi yok ama şu kesin. Hepimiz mesela şu anda siz de dünyada en çok güvendiğiniz insanın karşısındaki gibi değilsiniz benim karşımda. Mesela belki bazılarınız makyaj yaptınız programa katılmadan önce. Çünkü yüzünüz görünecekti ekranda. Bu ne demek? Olduğunuzdan da, bu arada ne olur beni yanlış anlamayın bunu. Bu ne demek? Olduğunuzdan daha güzel görünmeye çalışıyorsunuz demek. Dolayısıyla olduğundan daha güzel görünmeye çalışmak Mesela samimiyetsizlik midir? Dolayısıyla danışanlar da kendilerini dünyaya göstermek istedikleri bir kimlik formu, kimlik şekli vardır. Eğer biri gelip bana ilişkisindeki problemlerden bahsetmekten utanıyor, çekiniyor ya da ilişkisini daha iyi gibi göstermeye çalışıyor olabilir. Ama benim için ne olduğu değil, bu gösterme çalışmanın varlık durumu önemlidir. Dolayısıyla bu varlığı kabul eder, karşı tarafa yansıtır, bunun üzerinden ilerlerim. Ama tekrar söylüyorum. İnan bana biraz zorlayıcı, biraz felsefi, biraz böyle yüksek düşünme stratejisine geçersek aslında hepimizin tam olmak olduğumuz gibi görünmediğimizi fark ederiz. Bir ortamda nasıl algılanmak istediğimizi yapılandırmaya çalışırız. Ve danışan da bunu aynı zamanda sözleriyle de yapar. Ama tekrar söylüyorum, ben asla danışanda bir tutarsızlık olduğunu düşünüyorsam danışana şöyle ifade etmeyi tercih ederim Onur. Ya bana tutarsızlık gibi göründü, büyük olasılıkla tutarlıdır. Lütfen orayı bana biraz daha açabilir misin derim. Çünkü orada bir tutarsızlık varsa benim görüşüm yanlıştırla başlar benim varsayımım. Yani ben yanlış düşünüyor olmalıyım ki tutarsızlık zannediyorum orayı. Dolayısıyla sen bana biraz daha açabilir misin benim anlayabilmem için? Çünkü tam olarak altındaki şey bana geçmedi. Ne dersin bu söylediklerime gibi karşı tarafa yansıtmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ama tekrar söylüyorum. Yüksek presence, yüksek varlık, danışanın her an tam olarak söylemek istediği şeyi bana söylemesi ve benim sadece ve sadece onun söylemek istediği şeyleri dinlemek istediğim varsayımı üzerine kurulu. Yoksa olay bunun döndüğünü biliyorum. Bazı kayıtlarda görüyorum. Koçun danışanı sıkıştırmaya çalışıp istediği cevapları almaya çalıştığını fark ediyorum ki çok yanlış bir stratejidir genel olarak bu.